Merhabalar Boğa Burcu arkadaşlarım, merhabalar canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 24 Ağustos 28 Ağustos arasında, yani bu hafta aklınızdaki kişiyle sizleri neler bekliyor, neler yaşarsınız? Şöyle bir bakacağız. Anın enerjisinde bakalım neler söyleyecek kartlar bizim için. Şöyle bir aklınızdaki kişiye bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman şunu söylüyor. Şöyle bir karıştırayım. Yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem diyor. Sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum. Çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum diyor. Şimdi Boğa burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler biraz böyle size eli kolu bağlı bırakmışlar. Yaşadığınız süreç gerçekten biraz şu anda zor bir süreç. Aklınızdaki kişi bir hayli yorgun gözüküyor. Bu yorgunluk içerisinde de çözüm odaklı değil, daha çok böyle sorunları düşünüyor, sorunları gözünde büyütüyor. Size karşı hisleri güzel, size karşı güzel duygular hissediyor. Yalnız şöyle bir şey var. Ama diyor sürekli seni kendi içimde de affetmekten yoruldum. Birbirinize karşı çok haksız zaferler elde etmişsiniz. Belki araya arkadaşlarınız girdi, belki çevreniz, eş dost girdi. Belki başkaları yüzünden birbirinize hani kızmış, kırılmış olabilirsiniz bu hafta içerisinde. Onlar tabii ki hani sizin istediğiniz değil, kendileri istediği kadar size bir şeyleri vermişler. Sizinle iletişime geçerken bile sürekli hani başkalarının gözetimi altında, hani başkalarının ağzının içine bakarak, aman el alem ne der, aman ailem ne der, aman arkadaşlarım ne der. Hep böyle sizi başkalarından böyle daha ikinci plana atmış. Hani mesela ailesi daha ön planda gelmiş, arkadaşları daha ön planda gelmiş. Hayatında bir başka partner varsa o daha ön planda gelmiş. Burada zaten Boğa burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin hayatında bir başka partner de gözüküyor. Ondan kaynaklı hani siz ne kadar da onu sevseniz, eliniz kolunuz bağlı da olsa hani gözünüz sürekli birbirinizin üzerinde. O sizi stalk yapıyor, siz onu stalklıyorsunuz, o sizi stalklıyor. Yani böyle gizli gizli bakıyorsunuz hani ne yapıyor, ne ediyor böyle. Acaba ne paylaşmış? Hani WhatsApp'ında mesela durumda ne paylaşmış? Veya sosyal mecralarda kendiyle alakalı hangi bilgileri paylaşmış, nasıl bir video atmış. Birbirinizi sürekli böyle göz hapsine almışsınız. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki Senin elin kolun bağlı. Sen çünkü diyor kendi zihin hapishaneni yarattın. Hani diyor bana bıraksan, kabul etsen zaten hani bir ilişkinin içerisindeyiz, yaşıyoruz. Ama diyor sen kabul etmiyorsun. Hep oyun bozansın diyor size. Halbuki oyun bozanlığı kendisi yapıyor. Araya bir başka partneri alarak. Şimdi burada size sırtını dönmüş. Birazcık böyle bir yas süreci var. Hani bir 5 hafta kadar size böyle soğuk davranabilir. Sizden böyle uzaklaşabilir. Çünkü burada haksız zaferler elde edilmiş. Bir böyle 5 hafta mantık çalıştıracak. Duygusallıktan uzaklaşacak. Size böyle buz gibi, kas katı, duvar gibi olabilir. Veya buza kesmiş bir şekilde, duygusuz, ruhsuz bir şekilde yaklaşabilir. İlahi adalet tabii ki tepesinde. Sizinle her ne kadar da iletişime de geçse, bir şeyleri toparlamak da istese, biraz bu hafta hem sizin hem de onun canı yanacağı benziyor. Hani bir 5 gün kadar da böyle davranabilir. Yani 5 hafta olmak zorunda değil. Çünkü haftalık baz aldığım için hani 5 gün kadar böyle size bir soğuk davranabilir. Böyle sizi görmemezlikten gelebilir. Sanki bütün dünya onun etrafını dönüyormuş gibi davranabilir. Yani bu tarz konularda birazcık temkinli olmanızda fayda var. Çok fazla kafaya takmayın onun davranışlarını. Şimdi burada aranızda zaten kıyamet kopmuş. Bu kişi bunun bilgeliğinde. Yani bu hafta biraz kaos var aklınızdaki kişiyle sizin hayatınızda. Şüpheleriniz var ya sizin ya da aklınızdaki kişinin hayatında bir başka partner var ama karşı tarafta gözüküyor. Kişi kendinden bilir işi. Kendinin hayatında başkası olduğu için sizin de hayatınızda bir başkası olduğunu zannediyor. Bu hafta epey bir pişmanlık hali içerisinde, ruhsal bir bağlantınız var. Kadersel bir ilişkinin içerisindesiniz. Size karşı biraz daha ölçülü davranması gerektiğinin farkında bu kişi. Hayatınızda, ilişkinizde şu anda bir kaos var. Aklınızdaki kişi diyor ki gitmem gereken bir yol var, gidemiyorum. Belki kaçıp uzaklaşabilir. Bir yolculuğa, bir seyahate çıkabilir. Sizden uzaklaşmak için sırf. Sırf yani kendi egolarını tatmin etmek için böyle sizden biraz uzaklaşabilir. Bir başka ülkeye, bir başka şehre gidebilir. Bir yolculuk yapabilir. Şimdi kartlar diyor ki en zor zamanlarında düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Çakan şimşekler olumsuz bir durumun habercisi. Aranızda bir kıyamet kopmuş bu hafta. Kopmadıysa bile kopmak üzere. Birbirinizden her an uzaklaşabilirsiniz ya da çoktan uzaklaştınız. Ama aklınızdaki kişi nefsini yenerek galip gelecek. Hür olacak. Aklıyla geleceği kavrayabilecek. O da diyor ki ben masumum, nazik ve terbiyeli geleceğim sana. Hani ben diyor mahzun olan tarafım. Sen benim derdimi anlamadın diyor.
Aslında pişmanlığı yapan kendi, arada kıyameti koparan kendisi. Bir başka yöne, bir başka partnere meyil eden yine kendisi. Size de diyor ki sen beni yanlış anlıyorsun, sen benim derdimden anlamıyorsun. Derdim böyle daldan dala dolaşmak olursa tabii anlayamayız. Çok normal. Sizler de anlayamazsınız. Dürüst gelmesi lazım çünkü. İlişki dürüst yaşanırsa ancak ilişki olur. Başka türlü zaten ok yaydan çıkar. Bu da iyi olmaz sizin için. Aklınızdaki kişi böyle geçmişinden kurtulamamış. Hani geçmişte yaşadığı ilişkilerden, geçmişteki partnerlerden bir türlü kendini temizleyememiş. Niye derseniz yalnız kalma korkusu var. Çok karmik bir ilişki. Aslında kadersel bir ilişki ama o taşın altına elini uzatmıyor. Sorumluluk almaktan kaçıyor. Enerji temizliği yapması lazım ama yalnız kalma korkusu var. O yüzden de yani bir tek size bağlı kalamıyor maalesef. Yani geçmiş yaşamlara habire tutunup kalıyor. Hani sen gidersen, bir gün beni terk edersen en azından elimin altında bu kalsın diye hareket ediyor. O da sizin ilişkinizi bir kısır döngüye, bir açmaza doğru götürüyor yani. Aslında duru görüsüyle her şeyin farkında, neyin ne olduğunun bilincinde. Onu bu şekilde kabul etmiyorsunuz. O da diyor ki ben senin çantada keklik yaptım. O yüzden kendi alışkanlıklarımın peşinden koşuyorum. Yani Boğa burcu arkadaşım, bu hafta partnerinize dikkat edin. Biraz çünkü daldan dala sıçrayabilir. Sizden uzaklaşıp gidip bir başka partnerle yeni bir maceraya doğru yelken açabilir. Yolculuğa falan çıkması da o sebepten zaten. Ama şöyle karmalar çözülüyor diyor. Şimdi burada hayatındaki o diğer partneri istesin ya da istemesin karmalar çözülüyor. Kendi karmalık yaptığı için ya kendi hayatınızdan gitmek zorunda kalacak ya da onun hayatında aklını karıştıran böyle bir yılan varsa o gitmek zorunda kalacak. Yani bu ilişki artık bu hafta bir dengeye geliyor. Sadece kartlar diyor ki sabırlı ol. Hani sabır velilerin makamıdır. O yüzden biraz akışta kalabilirsiniz. Biraz teslimiyette kalmak size çok iyi gelir. Çocuklarla zaman geçirin, rehberlik yapın. Sizler de insanlara böyle yol gösterebilirsiniz. Bu hafta çok iyi gelecek bu size. Size hediyeler gelecek, onları alın. Sevmeyi ve sevilmeyi kabul edin. Hem kendinizi hem de başkalarını sevmeyi, sevebilmeyi öğrenin yani. Bunlar önemli. İşaretler verilecekmiş size bu hafta. Bu işaretleri takip etmeniz isteniyor. Karmalar çözülüyor diyor. Sistem devrede. O yüzden çocuklarla biraz zaman geçirin. Akışına bırakın. Hani bu ilişki zaten olacağı varsa olur. Olacağı yoksa da olmaz. Büyük hızla gerçekleşen olaylar var. Seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır. Yaratıcı çözümler demiş. Bir devam bakalım aklınızdaki kişiler neler söylemek istiyorlar.
Ama aklınızdaki kişiler böyle bir arayışa girmişler. Hani bir aranıyorlar. Ben kimim, neyim, ne istiyorum? Bir arayıştalar bu hafta. Biraz maneviyatlarına yönelmişler. Duaya, meditasyona yönelmişler. Aklınızdaki kişi diyor ki ben zihnimi çalıştırmak istemiyorum. Aslında her şeyin farkındayım. Güzel bir aydınlanma yaşayacak. Size karşı böyle laf çok icraat yokmuş şimdiye kadar. Bir sürü hayal kurdurtmuş. Bir sürü laflar, sözler vermiş. Hiçbirini yerine getirmemiş. Ama kartlar diyor ki aranızda en büyük mucize gerçekleşecek. Yani size karşı aklınızdaki kişi biraz böyle daha vicdanlı gelecek. Daha böyle kahkaha atacaksınız. Gülmeye başlayacaksınız. Keyif dolu bir sürece doğru giriyorsunuz aslında. Çünkü kartlar da söyledi Boğa burcu arkadaşlarım. Karmalar çözülüyor. Eğer bu kişinin hayatında bir karması varsa onun hayatından gider. Siz de rahat bir nefes alırsınız. Veya siz hani Boğa burcuysanız partneriniz de hani zaten bu şunun farkında. Hani siz de Boğa burcusunuzdur. Belki o da Boğa burcudur. Ama hiç fark etmez. Ben Boğa burcu arkadaşlarımın hani sevgilisine baktığım için onun burcunun ne olduğunun bir önemi yok. Sadece sizin burcunuzun Boğa burcu olması. Hani ben size niyetle açtığım için o bana yeterli. Şunu farkında yani Boğa burcu arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi diyor ki ben hayatımda senin dışında bir başka partner varsa ve o kişi karmaysa, gerçek ruh eşi değilse hayatından çekip çıkarıp atıyor yani. Karmalar çözülüyor. Sizin hayatınızda eğer bu insan size karmalık ediyorsa bu insanı sistem çıkarır atar hayatınızdan, daha sağlam insanlar gelir. Burada en büyük mucizeyi bekle diyor. Bir mucize olacak. Aklınızdaki kişiyle size tekrardan bir şans verilmiş burada. O yüzden o da diyor ki ben zihin çalıştırmayacağım. Kaderime diyor artık teslim olacağım. Sevgiye teslim olacağım diyor. Artık aptal yürek gibi davranacak. Yani ben bilirim, ben ederim diye böyle çalıp söylemek yerine biraz daha böyle bu ilişkiye karşı mantıklı olacağı bir süreç var. Hani mantık değil de duygusal yaklaşacağı bir süreç var. Hani mantıktan ziyade böyle sevgiyi ön plana alacak. Hani burada hani diyor ya kendimi koşullandırmıştım şimdiye kadar. O yüzden buz gibi davrandım diyor. Ama bir cesarete gelecek. Bir atılım yapacak. Yani zincirlerini kırmaya başlayacak. Artık geçmiş yaşamlardan ve bu kontrolcülükten uzaklaşmaya başlayacakmış. Biraz da bunu yaratıcı sistem, kader öyle istiyor. Çünkü belki hepiniz böyle bir depresyondasınızdır. Belki diyorsunuz ah yeter yani ne çektim yani. Belki isyan ediyorsunuz.
Ama aklınızdaki kişi de diyor ki ben kendi kendimi koşullandırmıştım. Biraz artık diyor yani böyle buz gibi olmak değil de sana karşı sevgimi göstermek istiyorum. Cesarete gelmek istiyorum. O geçmiş yaşamlar, hani senin dışında hem seni hem onları ikinizi bir arada kontrol ettiğim, ikinizi bir arada idare ettiğim, yönetmeye çalıştığım bir başka partnerle diyor seni kıyasladım ama artık seninle ahenk içinde, uyum içinde olmaya karar verdim. Hani bu yol yol değil diyor gittiğim yol. O yüzden biraz daha böyle size karşı anlayışlı olmak istiyor. Dostane bir enerjiyle yaklaşmak istiyor. Yaşadığı her şeyden çok üzüntü içerisine girmiş. Değişip dönüşmek istiyor aklınızdaki kişi. Güzel bir değişim dönüşüm enerjisi var burada aklınızdaki kişiyle. Yani o artık diyor ki ben değişeceğim, dönüşeceğim, daha dostane yaklaşacağım. Çok üzülüyorum diyor. Hani size karşı böyle davrandığı için kendisi de üzülmeye başlamış. Ve burada gerçekten artık hani ruhsal bir ilişkinin içinde olduğuna emin olmuş. Yani çok fazla düşünüyor sizinle alakalı. Böyle bir topluluğun içerisine girmek istiyor. Size çok bağımlılık çalıştırıyor. Artık kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı verdi. Biraz kararsızmış. Kararsızlığı sebebiyle dinlenmek istemiş. Bu ilişkiyi biraz yenilemek istemiş. Hani birazcık zamana bırakmış ama diyor ki ben tekrardan gücümü senden alıyorum, iyileşiyorum. Sen bana diyor maddi manevi iyi geliyorsun, yaralarımı şifalandırıyorsun. Ben senin varlığınla her şeyi yapabilirim diyor. Yani sizin varlığınız bu insana bir güç, bir destek oluyor. Bu insan kendini iyi hissediyor o zaman. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Yani maddi manevi bir topluluğun içerisine gireceksiniz. Yani bir güçleniyor aklınızdaki kişi. Ama sizin varlığınızla güçleniyor. Gücünü sizden alıyor. Burada evet size bir ihanet etmiş. Araya bir başka partneri almış. Ama diyor sen çok masumsun. Benim sana karşı hala tutkularım var. Seni hani içimde bitirmeye, senden uzaklaşıp kaçıp gitmeye diyor hani niyet ettim ama beceremedim diyor. Sensiz başaramadığını, yani sizsiz başaramadığını anlamış. Hani diyor sensiz hiçbir şeyi başaramadım. Seninle yeniden birleşmeye niyet ediyorum diyor. Yeniden kavuşma, yeniden sevgiyi yaşamaya niyet ediyorum diyor aklınızdaki kişiler. Size karşı kıskançlık çalıştırıyor. Sizi başkasına da yar etmek istemiyor. Kavuşmak istiyor. Yani aklınızdaki kişiyle bu hafta kavuşacaksınız. Ayrıldıysanız, yok birlikteyseniz bu ilişki daha da samimileşecek, daha da sıcacık bir hale dönüşecek.
Evet, ihanetler yapılmış mı yapılmış ama bunun bedelini yalnızlıkla ödemiş. Kendi iç dünyasında maddi manevi bir hayli bedeller ödemiş. Bunun da farkında. Sizin masum olduğunuzu da biliyor ama diyor artık hayır, sana karşı böyle davranmayacağım. Tutkularım var. Sen diyor benim gidilecek tek limanım, son limanımsın diyor. Size karşı böyle güzel duygular besliyor. Bu çok güzel bir şey. Aklınızdaki kişiyle bu hafta bir havadis alacaksınız. Yani ondan size güzel havadisler gelecek. Hani şimdiye kadar sizden sırları varmış. Hayatına bir başka partneri almış. Bunu da size söylememiş. Ya bu olayı duydunuz ya da duymak üzeresiniz. Aklınızdaki kişi o yüzden ihanet ettiğini açık açık itiraf etti zaten. Bir başka partner araya girmiş yani. Kabul etseniz de etmeseniz de girmiş. Biraz araştırırsanız zaten önünüze düşecektir. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki ben yanıldığımın farkındayım. Yaşadığım her şey diyor, hani bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannettim. Yanıldım diyor. Olanı olduğu gibi göremedim. Ama diyor sana karşı da böyle önlenemez saplantı derecesinde bir bağımlılığım var. Ödün vermek istemedim kendimden. O yüzden yanlış yaptığımın farkındayım. Ama senden de kopamıyorum. Yani o yüzden de diyor ki aklınızdaki kişi sizinle irtibat kuracak, iletişime geçecek, ondan bir havadis gelecek. Beklediğiniz bir havadis, beklediğiniz bir haber neyse o beklediğiniz haberi size iletecek. Hani evlenmek istiyorsanız evlilik teklifidir. Söz, düğün, nişan istiyorsanız bunları yapacaktır. Çünkü sizler çok sabretmişsiniz. O da diyor ki hani sen benim gidilecek tek limanımsın diyor. Hani güvenli olan sığındığım limanımsın diyor sizden dolayı. O yüzden yani sizin ona düşmanlık beslediğinizin de farkında ama o düşmanlığınızı istemiyor artık, dostane bir tavır istiyor. İlahi adalet ona da tabii yaptığının bedellerini çok ağır bir şekilde ödetmiş. Hala da ödetmeye devam ediyor. Kişi şunu söylüyor, yani tecrübe ettiğim bu durumla alakalı pişmanlık içerisindeyim. Suçluluk hissediyorum. Kendi kendime kızıyorum. Sana yaptığım şeyleri onaylamıyorum. Yanlış yaptım diyor, açık açık itiraf ediyor. Ama şu çok güzel bir şey. Hakikate er ya da geç ulaşmış. Hani gerçeklerle yüzleşmiş. Bu işin aslı ve esasına ulaşmış. Hani geç de olsa hakikatin bu olduğuna, kendinin yanlış olduğuna, sizin saf ve masum olan taraf olduğunuza inanmış. Çünkü kendi hatalar yapmış, ihanet etmiş. İhanet eden taraf karşı taraf. Sizde gözükmüyor bu olay. O yüzden de diyor ki yani ben diyor seninle uyum içinde ilerleme kararı aldım. Hani hem aklımı hem kalbimi ikisini dengeleyip seninle hem güzel zamanlar geçirebileceğimiz hem de bu ilişkiyi daha kaliteli hale getirebileceğimiz bir şekilde ilerlemek istiyorum diyor.
Peki Rumi'ye soralım bakalım Rumi ne söyleyecek bu ilişkiyle alakalı. Burada da Allah dilediğinizin diyor, kalbinizden dilediğinizi size verecek. Yani dileğiniz kabul olmuş aklınızdaki kişiyle bu hafta. Bir bilgi her iki dünya için de rahmettir. Bu kişi çok acılar çekmiş. Acıyı çeke çeke sizin doğru insan olduğunuzu anlamış. Dinarların iç oğlanı diyor. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Yani tekrardan mutlu mesut günler sizi bekliyor. Peki o karmik enerjiyi ne yapacak? Şöyle bir bakalım. O karmayı ne yapacak? Toprak yedilisi verdim. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Yani orada sizin endişe etmenize gerek yok. Aklınızdaki kişi doğru zamanda doğru hamleyi yapacak ve altın vuruşla sağlam bir şekilde üçüncü kişiyi hayatından tamamıyla bitirecekmiş. Üçüncü kişileri artık kapatmış o sayfayı. Çünkü sizin daha fazla düşmanlığınızı istemiyor. Artık sizi istiyor. Sizin kalbinizde dileğiniz, duanız neyse aklınızdaki kişiye dair gerçek olmuş. Koç burcu arkadaşlarımda da bu güzel kart çıkmıştı. Güzel. Hem bu hafta Koç burcu arkadaşlarım hem de Boğa burcu arkadaşlarım. Artık nasıl güzel dualar ettiyseniz kabul olmuş. Şifa olsun inşallah. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hoşça kalın. Bay bay.